İngiliz olimpiyatlarında çıkmış bir matematik sorusuyla karşınızdayız. Soru şu şekilde. X kare artı y kare toplamı iki bin dokuz olarak verilmiş. Buna göre diyor bize x artı y toplamı neye eşittir? Öncelikle iki bin dokuz sayısını asal çarpanlarına ayırarak başlayacağım. iki bin dokuz sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. Sayımız ikiye, üçe bölünemiyor, beşe bölünemiyor ama yediye bölünebiliyor. yediye böldüğümüz zaman sayımızın iki yüz seksen yedi olduğunu buluyoruz. Daha sonra bu sayımız yine yirmi sekiz ve yediden dolayı belki görülebilir. Bir daha yirmi, bir daha yediye bölündüğünü görüyoruz. Ee, yediye böldüğümüz zaman burası dört, burası bir geleceği için asal sayımız olan kırk bire böldüğümüzde bir olmuş oluyor. Yani iki bin dokuzu asal çarpanlarına ayırdığımız zaman iki bin dokuz şuna eşittir. Şu kısmı şöyle bir çiziyorum. iki bin dokuz eşittir yedi üzeri iki çarpı kırk bir üzeri bir şeklinde yazabiliriz. Buradan şimdi x ifadesine biz kalkıp yedi a diyeceğim. Y ifadesine de kalkıp yedi b diyeceğim. yedinin karelerini gördüğüm için burada. Neydi? X kare artı y kare iki bin dokuza eşitti. Bu durumda x gördüğüm yere yedi a'nın karesini yazarsam, burada da y gördüğüm yere yedi b'nin karesini yazarsam iki bin dokuza eşit olacaktır. Açarsak bu ifadeleri yedinin karesi a çarpı a kare artı yedinin karesi çarpı b kare eşittir. Burayı da artık yedinin karesi çarpı kırk bir diye yazarsak görüyoruz ki yedinin kareleri birbirini götürüyor. A kare artı b kare eşittir kırk bir sonucu çıkıyor. Şimdi şu ifadeyi şöyle bir çerçeve içine alalım. Karelere bakalım. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi kırk bire kadar yazacağım. dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş ve altının karesi otuz altı. yedinin karesi yapınca artık kırk dokuz olarak geçecek. Yani onu kullanamayacağız. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Öyle iki tane sayı bulacağım ki burada toplamları kırk bir olacak. E, küçüklerle uğraşmıyorum. bire, dörtler uzak kırk bire. otuz altıya alsam otuz altıya beş lazım. Bu olmadı. yirmi beşe alsam on altı sağladı. Ha, demek ki A kare on altı, B kare yirmi beş olabilir. Tersi de olabilir tabii. Buradan A'yı dört, B'yi de beş olarak bulmuş oluyorum. Şimdi yerine yazarsak ki şurada söylemiştik. X demek ki yedi çarpı dört veya tersi de olabilir. Bir daha söyleyeyim. yirmi sekiz. Y de buradan ne geldi? yedi çarpı beş geldi. Yani otuz beş geldi. E ne istiyordu bizden? X artı Y istiyordu. Toplarsak sekiz, beş daha üç. on üç elde var bir. Buradan altmış üç sonucuna ulaşıyoruz.